Hakimiyetle ilgili bir videosu varmış.
Tamam, dinleyelim.
Mahmud Efendi Hazretleri ve Cübbeli, İslam'ın dünya hakimiyeti için dua ediyor.
Özellikle Efendi Hazretlerimiz sizlere de dua ediyor inşallah. Bu İstanbul, Türkiye, Osmanlılar zamanında Hilafet-i Aliye burada kaldığı gibi yine buradan kalkacak inşallah diyor. Ve yeniden Türkiye ve dünya İslam'a dönecek, müjdeler olsun buyuruyor.
Ya Rabbel Alemin ve ya hayren nasirin. Sure-i Nur'da buyurdun. Estağfirullah, bismillah. Vaadallahu ellezine amenu minkum ve amilus salihat. Sizden iman edip amel-i salih işleyen kullara Allah-u Teala vaat etti. لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذ۪ي ارْتَضَى لَهُمْ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا. Yani yeryüzünde onları halife seçeceğini, yeryüzünde hakim edeceğini ve dinde çok büyük hürriyet vereceğini, serbestlik vereceğini ve bütün korkuların emniyeti tebdilini vaat ediyor Cenab-ı Hak. Ya Rabbi, bu vaadi ilahiyene bizleri mazhar eyle ya. Bu vaadi ilahiyene bizleri mazhar eyle. Bu vaadi ilahiyene bizleri mazhar eyle. İslam'a bir nefes aldır ya Rabbi.
İşte Cübbeli'nin unutturmaya çalıştığı sahneler bunlar, bu konuşmalar. Cübbeli'nin içi yanıyordur bunlar <laughs> biz yayınladıkça. Bunlar unutuldu zannediyor. Hiçbir şekilde hatırlatmak istemediği, çok azap duyduğu konular. Bak Mahmud hocamız mübarek o devirlerde Mehdi'nin hayatta olduğunu söylüyor. Kendisi de hayatta olduğunu söylüyor. Hatta 30 yaşında şu an Mehdi diyor. İslam'ın dünya hakimiyeti için yanıp tutuşuyorlar o zamanlar müminler. Bak şimdi adam nasıl tersine döndü. Haberi bile yok. Şeytanın etkisine girdi. Çok büyük bir hata içerisinde. Nerede hayırlı bir şey varsa onu engellemeye çalışıyor. Nerede güzel bir şey varsa onu engellemeye çalışıyor. Mahmud hocamızın dua etti inşallah İslam'ın birliği, İttihat-ı İslam inşallah olacak. Laik, demokratik, hür yapıda İslam ülkelerinin birleşmesiyle efendim modern, bilime dayalı, sanatın, güzelliğin ayyuka çıktığı çok muhteşem bir altın çağı olacak inşallah.
İnşallah.
Osmanlı dönemindeki eksiklikler, hatalar olmayacak. Osmanlı mesela daha önce halifelik vardı ama çok büyük hatalar, eksiklikler vardı. Çok büyük yanlışlıklar vardı.
Bir kere Müslümanlıkta zorlama yoktur. Bir kere laiklik şarttır. İsteyen kafir olur, isteyen Müslüman olur. Zorlama varsa orada münafıkane sistemi teşvik vardır.
Evet.
Demokratik olma vardır. Yani astığım astık, kestiğim kestik olmaz. Demokratik olması lazım sistemin. Dolayısıyla Mehdi devrinde hem laiklik hem demokrasi tam anlamıyla, gerçek anlamıyla zuhur edecektir inşallah. Geçmişte olan yanlışlıklar, hatalar yapılmayacaktır.
İnşallah.
İnşallah.